Günaydın. Merhaba. Aysima kahvaltı yapıyor. Salatalık yiyor. Sonra yumurta yiyecekmiş, değil mi? Ye bakalım yumurtanı görsünler. Çabuk. Nasıl yiyorsun yumurtayı? Bu yumurtayı nasıl yiyorsun görsünler. Hadi. Hadi. Şimdi sucuk aldı bak. Aysima. Yumurta. Yumurta. Normalde sarısını yemiyor, o yüzden ayırdım. Beyazını yiyor diye. Hadi yumurta diye aşkım. Tamam mı? Yumurta yersen kuma gideriz. Hadi ye bakayım. Nasıl yiyorsun? Baban gelmeden ye, tamam mı? Bir ye bakayım nasıl? Hayır hayır, ondan değil. Yumurtadan ye bir de. Aysima lütfen. Aysima. Aysima. Hadi aşkım yumurta da ye bakayım. Ne demek hayır? Tamam yemeğini yersen ama yumurta. Ama yumurtanı yemezsen yok. Baba gelmeden yumurtanı ye yoksa götürmez. Götürmez, çabuk çabuk çabuk. Çabuk yumurtayı çabuk. Çabuk sucuğu bırak, sucuğu bırak. Sucuğu bırak. Hayır hayır hayır. Önce yumurta sonra sucuk. Önce yumurta. Sucuktan yedin yeter. Sucuk yok sana. Hayır. Yumurtanı yiyeceksin. Boşuna gelme buraya. Yumurtanı yiyeceksin. Gel. Yumurtanı yiyeceksin dedim, yumurtanı yiyeceksin. Çabuk. Yoksa seni hemşire götürürüz. Hemşire derim ki Aysima yumurtasını yemiyor. Ona cız. Cız cız derim cız. Duydun mu? İğne vururlar bak. Yemeğini yemezsen. Bak çocuklara göster nasıl yiyorsun. Yumurtayı nasıl yiyorsun onlar da yesin. Hadi. Yumurtayı nasıl yiyorsun aşkım? Yemiyor asla. Yok, bunları görünce yemekten vazgeçti herhalde. Hayır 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 hayır. Tamam yumurtadan bir kere al. Bir kere al vereceğim. Bir tane al. Bir tane al yumurtadan bir kere. Yumurtadan al vereceğim. Hadi. Yumurtadan al aşkım. Al aşkım. Bak al. Al sarısını aldım. Sarısını aldım bak. Sarısı yok. Al. Sarısı yok Aysima. Aysima bak sarısı yok, içinde beyaz var beyaz. Tamam beyaz ye. Beyazı ye hadi. Aysima'cığım. Örnek ol azıcık. Göster. Aysima. Şu yumurta yer misin? Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi Aysima. Hadi. Şşt. Aysima hadi kızım. Götürüyorum ben bunları. Tamam götürüyorum. Dur sen dur. Götüreceğim Aysima onları. Yemeyeceksin tamam mı? Yumurtayı yiyeceksin. Aysima yumurta yiyor. Yay! Yumurtayı yiyip büyüyecek ve sonra da okula gidecek. Değil mi? Ye bakayım. Güzel değil mi? Sen niye sarısını yemiyorsun da beyazını yiyorsun sadece?
Hı? Hadi ye. Devam et bakayım nasıl yiyorsun başka? Su mu içeceksin? Tamam bir tane daha ye vereceğim. Yumurtadan bir tane daha al aşkım. Hadi hadi. Tamam. Tamam yeter çok içme. Tamam şimdi yumurtaya devam et bakayım.
Acıt.
Hadi.
Acıt.
Ne?
Acıt.
Ayıcık değil o. Tilki. Şimdi yumurtamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Aysima yumurtasını yiyor ve büyüyor. Çabuk ye bakayım. Isır ısır ısır. Ham, yummy. Lezzetli değil mi? Oh. Çok güzel değil mi? Büyüyeceğim bunları yiyince, tamam mı? Yemeğini yiyince büyüyeceksin. Sağlıklı besleneceksin böyle. Hadi bakayım ye. Evet, sonra da okula gideceksin.
Ay bak bak.
Aysima'nın fotoğrafları. Evet. Ah, burada da kaydırıcı var. Aysima yumurta yemeye devam ediyor. Devam ediyor. Hadi hadi hadi. Ne yapıyorsun? Tamam hadi. Hadi ye bakayım nasıl yiyor. Devam et çabuk, baba gelmeden. Baba gelmeden, baba gelmeden çabuk. Hadi. Ye ye ye. Bir şey değil kızım yumurta. Yumurta seçiyor bir de içinde. Bu ne? Bu ne? Ye bakayım.
Anne.
Yumurta kızım. Sağlıklı beslenme. Hadi hadi kızım hadi bitir bitir. Bitir çabuk. Hı hı. Tamam her şeyi gösterip durma. Hadi. Kapı çaldı. Neyse açacağız. Sen yemeğini ye de e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.